Merhabalar, Üsküdar Üniversitesi kanalına hoş geldiniz. Programımızda bilişsel davranışçı terapileri konuşuyoruz. Bugün de çok değerli konuklarım var. Konumuz obsesif kompulsif bozukluk. Program konuklarım Profesör Doktor Aslıhan Dönmez ve yardımcı doçent doktor Emre Sargın. Aslıhan Hocam MP İstanbul Hastanesi'nde psikiyatrist, aynı zamanda Üsküdar Üniversitesi'nde öğretim görevlisi. Emre Hocam, siz de aynı şekilde MP İstanbul Hastanesi'nde psikiyatr olarak görev yapıyorsunuz. Aynı zamanda Üsküdar Üniversitesi'nde yardımcı doçentsiniz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün açılışta da söylediğim gibi obsesif kompulsif bozukluğu konuşacağız. Obsesif kompulsif bozukluk ne demek? İsterseniz Aslıhan Hocam'la başlayalım.
Hı hı.
Hocam, ne demek obsesif kompulsif bozukluk?
Bunun maalesef daha Türkçeleştirilmiş bir ismi yok Emel Hanım. Yani biz de obsesif kompulsif bozukluk olarak kullanıyoruz. Fakat takıntı hastalığı olarak da biliniyor halk içinde. Adı üzerinde obsesyon ve kompulsiyonlarla birlikte seyreden bir hastalık. Obsesyon dediğimiz şey, yani takıntı dediğimiz şey, kişinin saçma olduğunu bildiği halde aklından bir türlü atamadığı düşünceler demek. Yani aklına takılan ve sürekli aklına gelen, saçma olduğunu bildiği halde düşünmeyi durduramadığı düşünceler. Bu çoğunlukla düşünce şeklinde oluyor ama bazen işte görüntü ya da bir dürtü, bir istek şeklinde de olabiliyor. Tabii ki bunlar hani kişinin aklına geldiği için kişide kaygı oluşturuyor. Ve o kaygıyı gidermek için de kendini bazı davranışlar yapmak zorunda hissediyor. Birazdan örneklerini konuşuruz herhalde. O yaptığı davranışlara, yani kişinin rahatlamak için yaptığı davranışlara da kompulsiyon adını veriyoruz.
Hocam, aklımızda aslında bizim de yani çok farklı konularda birçok şeyi bazen çokça düşündüğümüz olabiliyor. Nasıl ayrımı nasıl yapabiliriz? Obsesyon olup olmadığına nasıl karar verebiliriz?
Evet. Sizinle daha önceki programlarda da konuşmuştuk. Yani psikiyatride gördüğümüz belirtiler çok yaygındır toplum içinde.
Evet.
Birçok belirti, örneğin depresyon belirtilerinde sık görürüz, kaygı belirtilerinde. Dediğiniz gibi hani takıntılı düşünceler de genel toplumda çok yaygındır. Sağlıklı kişilerde de yaygındır. Yani kafamıza bir şey takıp onu sürekli düşünebiliriz.
Bu ne zaman bir hastalık, yani obsesif kompulsif bozukluğa döner? En önemli kriter kişinin işlevselliğini etkiliyor olmasıdır. Bu bütün psikiyatri bu.
İşlerini yapamaz hale gelir kişi.
Evet, yani bu takıntılı düşüncelerden dolayı işlerini yapamaz hale gelir.
Yani zamanını çok mu harcar bu takıntılı olduğu için?
Evet, ayrıca bu düşünceler tabii hani günlük hayatta mesela biz diyelim ki sevdiğimiz biri yolda ve gelmek üzere, onu bekliyoruz. Sürekli şeyi düşünebiliriz, işte acaba nerede kaldı, geliyor mu gelmiyor mu? Bu dikkat ederseniz bir kere dış uyaranla ortaya çıkar. Yani bunu düşünmemizin bir nedeni vardır. İkincisi günlük bir olayla ilgilidir. Yani hayatla ilgilidir. İşte sevdiğimizin yolda olmasıyla ilgili. Üçüncüsü saçma değildir. Dördüncüsü hani bu günlerce sürmez ya da o kişiden bir haber aldığımız zaman bu ortadan kalkar. Dolayısıyla aslında orantılı bir düşüncedir bu. Ama obsesif kompulsif bozuklukta gördüğümüz takıntılar böyle değil tabii ki. Hem durumla orantısız hem durup dururken ortaya çıkıyor. Saçma, kişi de aslında saçma olduğunu bilir bunun. Yani çoğunluğu bilir hastaların. Çok az bir kısmı saçma bulmaz. Yani şunu çok sık olarak söyler bize hastalarımız. Saçma olduğunu biliyorum hocam ama aklımdan bir türlü atamıyorum diye. En önemli farklılıkları bunlardır.
Peki rahatlamak için hasta bu takıntılı düşünceleri sıkça aklından geçiriyor. Rahatlamak için kompulsiyonlar var demiştiniz.
Evet.
Hocam bunu sizinle konuşalım isterseniz.
Hı hı.
Kompulsiyon ne demek?
Kompulsiyon, şimdi Aslan Hoca aslında çok iyi bir tarif yaptı obsesyonla ilgili. Obsesyon günlük yaşam olaylarıyla ilgili olmayan ve kişiye saçma gelen ancak buna rağmen zihnine atamadığı düşünceler, dürtüler ya da bazen imgeler. Kişi bunlardan dolayı kaygı duyar. Kaygı duyduğu için de bu kaygıyı bastırmak için bir arayış içerisine yönelir. O arayış da aslında bizim kompulsiyon dediğimiz bir şeydir. Obsesyonun yarattığı kaygıyı azaltmak için kişinin yapmış olduğu davranışlar kompulsiyon diye nitelendirilebilir.
Evet.
Örneğin kirlilik obsesyonu olan birisi bu kirlilik düşüncesiyle başa çıkamadığı zaman o kaygıyı azaltmak için bulabildiği yöntem işte çok fazla el yıkamak ya da farklı maddelerle el temizliği yapmak gibi şeyler olabilir.
Peki kompulsiyon yapmazsa bu hastalık tanısı geçerli midir?
Hı hı.
Yani kompulsiyonsuz bir obsesyon OKB hastası olur mu?
Olabilir. Bizim birisine obsesif kompulsif bozukluk tanısı koyabilmemiz için mutlaka kişide hem obsesyon hem de kompulsiyon tanısı olmak zorunda değil. Bu ikisinden bir tanesinin olması da, yani sadece obsesyon olması ya da sadece kompulsiyon olması da bizim tanı koymamız için yeterlidir.
Yeterlidir.
Evet.
Bir de
Mutlaka peki bu kompulsiyonları gerçekleştirmesi mi gerekir? Yani o eylemde bulunması mı gerekir?
Kompulsiyonlar bazen dışarıdan görülebilen fiziksel davranışsal eylemler olabilir. Biz bunları dışarıdan gözlemleyebiliriz.
Evet.
Bazen de düşünce bazında yapılan şeyler olabilir. Mesela kişinin aklına rahatsız edici bir düşünce gelir. Bu düşünceyle başa çıkabilmek ve kaygıyı azaltabilmek için başka bir düşünce getirir aklına ve bunu tekrar tekrar yapar, uygular.
Bu şekilde kompulsiyon olur.
Bu da bir kompulsiyon olabilir.
Evet.
Biz dışarıdan baktığımızda tabii ki onu göremeyiz ama kişinin işlevselliğini önemli derecede etkiler bu.
Evet. Obsesif kompulsif bozuklukta alt tipler var bildiğim kadarıyla. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz? En çok hangilerini görürüz mesela OKB olarak?
en sık gördüğümüz temizlik alt tipi. Burada obsesyon kirlilikle ilgilidir. Yani kişi bir şekilde bir pisliğin ya da bir kirliliğin kendisine bulaştığını düşünür.
En sık görüleni değil mi hocam?
En sık görülen budur. Hani bu kirlilik ne olabilir? İşte bir mikrop olabilir, ne bileyim bir vücut sıvısı olabilir, kan olabilir. Bazen bu kirliliği adlandıramaz kişi, yani hani neyin bulaşmış olduğunu düşünüyorsunuz diye sorduğumuzda hani pislik ya da kirlilik diye nitelendirebilir.
Yani zihninde bir imge onun için bu, değil mi?
Evet. Hı hı.
Mikrop da olabilir ne ya da ona göre her neyse kirli olan şey.
Evet. Mesela en sık gördüklerimizden biri idrar bulaşmış olduğu düşüncesi.
Hı hı.
Kişi tuvalete girer ve hani oradan üzerine idrar sıçramış olduğunu düşünür. Sonuçta hepsinin ortak noktası hani pislendiğini düşünmektir. Tabii ki bunun kompulsiyonu ne olur? Temizlenmek. Yani bu el yıkamak, tekrar tekrar el yıkamak şeklinde olabilir. Vücudunu yıkamak, banyo yapmak şeklinde olabilir. Sadece kendi bedeniyle ilgili değil, çevreyle ilgili bir temizlik çabası içerisine girebilir. İşte bütün evi baştan aşağı silmek, temizlemek gibi. Bu en sık gördüğümüz alt tip, temizlik alt tipi.
Evet. Özellikle Türk hanımlarında çokça rastlanır diye düşünüyorum.
Evet. Yani titizlik nerede bitiyor, temizlik alt tipi OKB nerede başlıyor? <laughs> Bazen onu karıştırabiliriz. Diğer bir alt tipi kontrol alt tipidir. Şüphe ve kontrol. Burada kişi bir şeyi eylemi yapıp yapmadığına dair ya da tam yapıp yapmadığına dair bir şüphe içerisine girer. Ne gibi? Mesela kapıyı kapadım mı? Ya da işte prizi çektim mi? Pencereyi kapadım mı? Ocağı söndürdüm mü? Gibi. Bir türlü emin olamaz bunu yapıp yapmadığına. Bu obsesyondur ve bunu gidermek için yaptığı kompulsiyonlar da sık sık kontrol etmektir. Ne gibi?
Hı hı.
İşte kapıyı tekrar tekrar kontrol etmek, prizi tekrar tekrar kontrol etmek gibi.
Bunun dışında belki siz de eklemek istersiniz alt tip olarak gördüğünüz.
Kontrol etme var, kirlilik var. Bunun dışında tekrarlama obsesyonları olabilir. Kişi kaygı verici bir şeyden rahatsız olduğu zaman tekrar tekrar bir şey yapma ihtiyacı duyar. Mesela 4 defa işte aynı cümleyi tekrar etme ya da 4 defa bir yere vurma gibi, tahtaya vurma gibi.
Hı hı. Hı hı.
Aslında belli açılardan batıl inançlara benzerlik taşır.
Evet.
Ancak batıl inançlar kültürel açıdan kabul edilmiş, kültüre özgü durumlardır. Bütün kültürlerde görülebilir. Bir obsesif kompulsif bozukluktaki sorun ise kişinin artık bu inancından dolayı hayatını istediği gibi yaşayamaması, yapmak istediği şeyleri yapamaması durumudur. Bunlar dışında bir de bizim intrüzif düşünceler dediğimiz, Türkçe ifadeyle gerici düşünceler ya da rahatsız edici düşünceler olarak çevirebileceğimiz bir obsesif kompulsif bozukluk tipi vardır. Burada da kişi kendisi açısından kabul edilemez, toplumsal açıdan kabul edilemez, tabu olarak düşüncelerin aklına gelmesine rahatsız olur. Bu tabu şeklindeki düşünceler dinsel düşünceler olabildiği gibi cinsel içerikli düşünceler de olabilir. Bunların tedavisi nispeten daha zordur kirlilik tipi OKB'ye göre. Çünkü hem tedavide takip etmek açısından biraz bir zorluk vardır. Hem de bize daha geç başvururlar. Çünkü kendilerinin çok yanlış bir şeyler yapmış olduğunu düşündükleri için doktora başvurmaları da daha geç olur. O yüzden yıllarca fark edilmeden toplum içinde yaşayabilirler.
Hı hı.
Bir beşinci grup ise aslında şu anda obsesif kompulsif bozukluk içerisinde sınıflandırılmayan, yakın zamana kadar sınıflandırılmış olan ama 3 yıl önce yapılan psikiyatrik sınıflandırma güncellemesinde çıkarılmış olan istifçilik dediğimiz durumdur.
Hı hı.
Orada da kişi sürekli olarak kendi evinde bir şeyleri saklama ihtiyacı duyar. Kendisine ihtiyaç duymayacağı şeyleri.
Çok duyduğumuz haberlerden birisi değil mi hocam? Evi, çöp ev bulundu diye.
Kamuoyunda çöp ev diye bilinen şey. Evet. Tabii o çöp ev dediğimiz şeyler her zaman için OKB olmak zorunda değil.
Onlardan birisi.
Bunun altına başka psikiyatrik rahatsızlıklar da çıkabilir ama bir OKB'nin istifçilik tipinde olan bir OKB'de de yine çöp ev benzeri bir durumda olabilir.
Kendileri başvurmaz muhtemelen.
Kolay kolay hayır.
Değil mi?
Daha çok yakınları
Etraftan
Evet.
başvururlar.
komşular, akrabaları.
Ya da polisler zorla hani gelip evi boşaltırlar.
Evet.
Tabii ev boşaltmak tedavi edici bir şey değil.
Evet.
O kısa sürede tekrar çöpler toplanır.
Tekrar devam eder aynı şekilde. Siz hocam derste de bahsetmiştiniz. Bu mailleri atamayan grup da aynı <laughs> kategoriye giriyor diye.
Evet, o tartışılıyor değil mi?
Ben orada.
Yani bazılarımız e-maillerini silemiyor değil mi? Junk mail dosyamız giderek kabarıyor.
Evet.
Bu bir ara tartışılmıştı yani bunları da bir istifçilik grubuna sokabilir miyiz diye. Ama sonra değil dendi. Sonuçta demin söylediğim o kriter, hani işlevselliğin etkileniyor olması, aslında e-mailde öyle bir şey yok.
Biriktirme.
Ama evde biriktikçe <laughs> o ev yaşanılmaz hale gelebiliyor tabii.
Evet, evet, evet. Aynı şekilde. Önemli olan işlevselliği bozup bozmaması zaten.
Orası çok kritik zaten. Çünkü Bütün psikiyatrik rahatsızlıklarda ortaya çıkan belirtiler zaten günlük yaşamda bizim yaptığımız şeyler. Hepimiz elimizi yıkıyoruz.
Evet.
Hepimiz işte evden çıkarken kapıyı kilitliyoruz ya da ocağı, pencereyi kontrol ediyoruz. Ancak burada önemli olan nokta işlevselliğin bozulmuş olması. Yani kişi evden çıkamaz hale geliyorsa, evden çıkması, hazırlanması 45-50 dakikayı belki saatleri alıyorsa, dışarı çıkıyor, otobüs durağında otobüs beklerken tekrar geri dönüyor, tekrar kontrol ediyorsa artık burada ve bütün işlerine geç kalıyorsa artık burada bir sorun başlıyor demek.
Hı hı. Peki hocam, başlangıçta müdahale etmek daha mı etkilidir OKB'de? Hani mesela ilerleyen zamanlarda daha mı zorlaşır kişinin? Yoksa aynı şekilde devam eder hastalığın seyri?
Tedaviye ne kadar erken başlarsak tedavi başarı oranımız da o kadar yüksektir. Dolayısıyla geç dönemde bir başlangıç olmuş olması, yıllar sonrasında bir başlangıç olması durumunda OKB'deki obsesif kompulsif bozukluktaki başarı oranı da düşer. Bir başka başarı etkileyen faktörlerden bir tanesi hastalığın başlangıç yaşıdır.
Hı hı.
Erken dönemde başlamış olan bir rahatsızlıkta daha kötü seyredeceğini biz biliyoruz bugün günümüzde.
Evet.
Daha geç başlangıç olması durumunda ise
Ne kadar erken yaşta müdahale edilirse ve ne kadar az sürede bu hastalıkla birlikteyse daha başarı oranı da artıyor bu oranda.
evet. Evet.
Aslında obsesif kompulsif bozukluğa ruh kanseri diyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Çünkü kendi kendine iyileşme oranı maalesef çok düşük. Bizim bazı hastalıklarımız tedavisiz de iyileşebiliyor. Obsesif kompulsif bozukluk öyle değil.
Gittikçe artıyor.
Mutlaka giderek artar. Yani kişinin o kompulsiyon repertuarı mutlaka genişler ve hani ruh kanseri hem kendi için büyük bir sıkıntı hem de maalesef birlikte yaşadığı kişiler için de zorlayıcı.
Hı hı. Etrafında birlikte yaşadığı kişiler için de zorlayıcı bir durum olsa gerek. Evet. Peki obsesif kompulsif bozuklukta hangi tedaviler var? Mesela ilaç tedavisi var mı?
Hı hı.
Diğer tedavi yöntemleri neler?
Evet, yani birinci tedavi yöntemi ilaç tedavisi. İlaç derken neyi kastediyoruz? Antidepresan grubu ilaçlar. Bunlar hani bütün depresyonda ya da kaygı bozukluklarında kullanılan ilaçlardır. Bağımlılık yapan ilaçlar değildir. Kalıcı yan etkileri olan ilaçlar değildir. Tedavi en az bir ay, pardon bir yıl sürdürmekte fayda vardır. En temel ilaç grubu bunlardır ama ilaç dışındaki tedavisi psikoterapi yöntemleridir. Bunlar içinde de günümüzde hakkında en fazla kanıt olan ve en bilimsel olanı bilişsel davranışçı terapidir. Bizim hani programımızın konusu olan.
Bizim programımızda konusu bilişsel davranışçı terapi. OKB'de çok sık uygulanan ve çok etkili olduğu bilinen bir yöntem.
Evet. Tek başına veya ilaçlarla birlikte olarak kullanılabiliyor.
İlaçla, hastanın durumuna göre karar verilebilecek.
Evet.
Peki bilişsel davranışçı terapi nasıl yapılıyor OKB'de?
Şimdi <clears throat> teknik olarak bakıldığında en azından hastaları haftada bir görmemiz gerekiyor bilişsel davranışçı terapide.
Evet.
Ve çoğunlukla da iki tane önemli başlık vardır zaten. Bir tanesi hastanın bilişleri, yani obsesyonları ve kompulsiyonları ile ilgili onları nasıl değerlendirdiği, onlarla ilgili düşündüğü şeyler ve onlarla ilgili inançları. Bunlar ele alınıyor. İşin davranışçı kısmında ise çünkü bilişsel davranışçı terapi bir öğrenme süreci aynı zamanda ve öğrenmenin pekişmesi ancak davranışların pekişmesiyle olabilen bir şey. Davranışçı kısmında ise hastanın rahatsızlığı ile ilgili öğrenmiş olduğu şeyleri dışarıda uygulaması aşaması var. Burada en önemli olan nokta bizim maruz bırakma dediğimiz ya da maruz bırakma tepki önleme müdahaleleri dediğimiz müdahaleler. Burada hastanın özellikle kaçınmakta olduğu şeyler, yapmaktan çekindiği, kendi günlük hayat kısıtladığı şeyleri sistematik bir biçimde belli bir kurallar çerçevesi içerisinde hastanın maruz kalmasını sağlıyoruz.
Evet.
Terapi süreci ortalama olarak 12 ila 14 seans kadar sürüyor. Eğer başka bir psikiyatrik rahatsızlık yoksa eşlik eden. Ve çoğunlukla tedavide ilaç tedavisi oranla da aslında daha yüz güldürücü sonuçlar alınabiliyor.
Hı hı. Davranışçı yöntemler de var, değil mi hocam?
Evet, doğru.
Peki öncelikle hangisi tercih edilmeli? Davranışçı yöntemler mi, bilişsel yöntemler mi? Aslan hocam size.
Ben hep bir şey söylerim bu konuda. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Evet.
Yani bu konuda tam bir fikir birliği yok. Genelde yapılan öncelikle bilişsel teknikleri, daha sonra davranışçı teknikleri kullanmak şeklinde. Ama bu tartışılır. Bazı terapistler daha farklı da yapabiliyor.
Siz önce davranışçı yöntemlerin daha uygun olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet. Emre Hoca daha farklı düşünüyor.
Emre hocam?
Ben daha farklı düşünüyorum ama Aslan Hoca'nın söylediği yanlış bir şey değil. Kesinlikle söylediği şey o her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır aslında.
Evet.
Birçok terapist önce bilişsel yöntemlerle işe başlar. Birçok terapist de önce davranışçı yöntemlerle işe başlar. Her iki yöntem de etkili yöntemlerdir. Her ikisi işe yaramaktadır.
Evet.
Belki burada terapistin tarzı önemlidir.
Evet.
Hastanın tarzı, hastanın ortaya çıkış biçimi, hastanın neye hazır olup olmadığı önemlidir. Ona göre de zaten tedavi modifiye edilir. Zaten psikoterapiler ve bilişsel davranışçı terapilerde önemli olan şey odur. Çünkü hastaya göre de bir tedavi programı ayarlayabiliriz. İlaçta en fazla dozu yükseltip azaltabiliyoruz. Ancak terapilerde öyle bir şey söz konusu değil. Daha daha fazla imkan var elimizde tedaviyi şekillendirmek için.
Evet. Evet.
Burada bir şey ekleyebilir miyim? Bence hani iki tedavi yöntemi var dedik ya, temel tedavi yöntemi işte ilaç tedavisi ya da bilişsel davranışçı terapi ve veya bilişsel davranışçı terapi. Yani ilaç tedavisi de çok etkin obsesif kompulsif bozukluğun tedavisinde. Fakat ben terapinin ilaçlara bir üstünlüğü olduğunu düşünüyorum.
O da tekrarı daha iyi önlüyor terapi. Yani ilaçta şu risk var. Hasta etkin doz, etkin süre kullandı ilacını ve hiç aksatmadı. Ve ilacı kestiği zaman obsesif kompulsif bozukluğun atıyorum bir 5 yıl sonra ya da 10 yıl sonra tekrarlama ihtimali vardır. Çünkü verimli topraklardır o kişi, o obsesif kompulsif bozukluğun.
Evet. Evet. Zaten yatkındır, değil mi?
Evet, bir takım kişilik özellikleri nedeniyle. Ama terapide biz hastalarımıza neyi yaparsa obsesif kompulsif bozukluk onun hayatından çıkar gider ve bir daha gelmez.
Evet. İlk programda konuşmuştuk zaten hocam bilişsel davranışçı terapinin özelliği olarak hastanın tekrarlama olasılığına karşı kendi kendini tedavi etme
Neyi yapması? Evet. Hı hı. Evet. Tam olarak yaptığımız şey o aslında.
durumu ortaya çıkıyor.
Kişiyi kendi terapisti olmak için eğitiyoruz biz bilişsel davranışçı terapide.
Terapist olma durumu. Evet.
Dolayısıyla o teknikleri uygulayıp da obsesif kompulsif bozukluğa devam etmek gibi bir seçeneği yok kişinin.
Evet.
Yani bu teknikleri uygularsa zaten okb gidecek hayatından.
Hı hı. Evet. Hocam biraz önce bahsettiğiniz maruz bırakma, mesela diyelim ki idrar bulaşmasından çok, yani bu konuda obsesyon olan bir kişi bununla ilgili bir maruziyet durumunda kalacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O kişi için çok korkunç bir şey olmalı. Bu aşamaya gelmek için bunu hastaya nasıl anlatırsınız?
Hı hı. Evet. Bu aşı tabii direkt bir biçimde böyle korkuları olan bir hastaya hemen davranışçı müdahaleye maruz bırakma yapılması çok uygun olmayabilir. Çünkü davranışçı müdahalede aynı zamanda yine bu da bir öğrenme sürecidir. Hastanın neyi neden yaptığını biliyor olması gerekir. Neyi neden yaptığını bildikten sonra sonuçları da değerlendirmesi gerekir ki yaptığı şeylerden bir şeyler öğrenebilmiş olsun ve değişimi sağlamış olsun. Bunu yaparken tabii önce hastaya psikoeğitim dediğimiz bir bilgilendirme seansı yaparız. O obsesif kompulsif bozukluk nasıl bir rahatsızlıktır? Tedavi edilmezse nerelere gider? Kişiyi nereye götürür? Ve şu ana kadar kişinin hayatından neler götürmüştür? Onunla ilgili bir bilgilendirme seansı yaparız. Sonrasında hastanın özelliklerini öğrettikten sonra hastaya eğer herhangi bir şey yapmazsa bu tedaviyle ilgili, bu rahatsızlıkla ilgili nasıl bir hayatın onu beklediğiyle ilgili bir görüşme yapılır. Sonrasında bugüne kadar bu rahatsızlıktan kurtulmak için neler yaptı? Ki bunlar çoğunlukla kompulsiyonlar ya da kaçınma davranışları dediğimiz davranışlar oluyor. Ve bu yaptığı şeyler, yaptığı önlemler ne kadar işe yaradı? Bununla ilgili bir görüşme yapılır. Amacımız hastada bizim yaratıcı umutsuzluk dediğimiz şeyi ortaya çıkarmaktır. Yani hastayı getirmek istediğimiz nokta şu ana kadar yaptığım yöntemler bir işe yaramadı. Dolayısıyla farklı bir şey yapmam gerekir. Farklı bir arayış, farklı bir yöntem bulmam gerekir ve getirmektir. Ve sonrasında da exposure ile ilgili kısa bir bilgi verip önce küçük yapabileceği deneylerle işe başlamak, bir anda en çok korktuğu şeyle başlamak değil ama kademeli, aşamalı bir biçimde maruz bırakma seansına başlamak olabilir. Eğer hasta zorlanıyorsa o maruz bırakmayı yapmakta, seans içi bir maruz bırakmada olabilir hastayla birlikte aynı seansın içerisinde.
Hı hı. Ama sonuçta maruziyet sonrasında hasta çok korktuğu şeyle maruz kaldığında aslında olabileceğini düşündüğü şeyin olmadığını görüyor ve terapinin de belki de en önemli noktası burası olsa gerek
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bir de sadece hani olabileceği şeyin olmadığını görmek de değil.
diye düşünüyorum.
Hastanın şöyle bir inancı var. Şimdi obsesyon kaygı oluşturuyor dedik ya. Yani ben kompulsiyonumu yapmazsam rahatlayamam. Yani benim rahatlamamın tek yolu kompulsiyonu yapmak. Yoksa o sıkıntı sonsuza dek sürer.
Evet, bunu da görmüş olduk.
Hatta giderek artar. Biz hani şeyi öğretiyoruz. Kompulsiyonu yapmasan bile zaten senin sıkıntın bir süre sonra geçiyor diye.
Evet.
Çünkü bu dünyadaki hiçbir duygu zaten sonsuza kadar aynı
Evet.
Evet.
şiddette devam etmez.
Evet, bu konu oldukça aslında kapsamlı konuşmamızı gerektiren bir konu. Fakat süremiz kısıtlı. O zaman hemen şu soruya geçelim. Neler önerirsiniz OKB'li hastalara?
Evet.
Hangi önerilerde bulunalım, ne yapsınlar? Yani yaşamlarında hani tavsiye edebileceğiniz şeyler nedir?
Hı hı. Benim önerim şu olurdu. Öncelikle kendi hayatlarını bir mercek altına almalarını öneririm. Kaç yıldır bu rahatsızlıkla ve bu yaşam biçimiyle yaşıyorlar ve bu yaşam biçimi onların hayatından neler götürdü bugüne kadar? Ve götürdüklerinin şeyine ne getirdi? Neyi kazandılar? Mutlaka bir şeyler kazanmışlardır ama burada bir terazinin kefesine vurmak lazım yaptıkları.
Yani dışarıdan bir bakmaları kendilerine.
Evet, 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 dışarıdan bakmaları.
Evet hocam.
Sonrasında böyle bir yaşamı devam edip etmeyeceklerine <laughs> karar vermeleri gerekiyor sanırım. Ve eğer böyle bir yaşamı devam ettirmek istemiyorlarsa da benim ilk önerebileceğim şey bununla ilgili bir uzman, bir psikiyatriste, hatta BDT bilen bir psikoterapiste danışmalarını, başvurmalarını öneririm. Çünkü Aslan Hoca'nın söylediği gibi ilaç tedavisinin bir faydası var. Ancak ilaçlar kesildikten sonra tekrardan hastalığın nüksü olabiliyor. Bilişsel davranışçı terapide ise böyle bir şey oran çok daha düşük bir oran.
Evet. Peki hocam, Aslan hocam, size de yakınlarıyla ilgili tavsiyeleriniz olur mu? Onu soralım.
Evet. Yakınlar da aslında çok etkilenmiş oluyor bu hastalıkta. Özellikle hastayla aynı ev içerisinde yaşayan, mesela bir temizlik alt tipinin yakınları hem maddi hem manevi açıdan çok ciddi sıkıntı altında oluyorlar. Ve istemeden de olsa hem bilgi eksikliğinden dolayı hem de artık hani bununla ilgili çok fazla sıkıntı çektikleri için kompulsiyonlara alet olabiliyorlar. Ne gibi? Mesela hasta elini yıkıyor ve sürekli annesine soruyor. Anne tamam mı? Anne temiz oldu mu diye. Anne de diyor ki evet temiz oldu kızım, evet temiz oldu.
Destekliyorlar bir anlamda.
Evet, aslında kompulsiyonu yapıyor anne teyit ederek.
Evet.
Dolayısıyla bu o an için o kişiyi rahatlatıyor ve hani musluğu kapamasını sağlıyor.
Evet.
Anne de zaten onun için yapıyor. Yani rahatlasın ve musluğu kapasın artık diye. Fakat OKB'yi ben hep bir canavara da benzetiyorum. Obsesif kompulsif bozukluğu. Onu daha da beslemiş oluyor. Çünkü kompulsiyonlar bu canavarı besler.
Evet.
Dolayısıyla yakınlara önereceğim en önemli şey aslında bu kompulsiyonlara alet olmamak.
Evet.
Yani çünkü o anı kurtarıyor ama uzun vadede o hastalığın sürmesine neden oluyor.
Şunun gibi karşınızda kötü niyetli şantaj yapan birisi olduğunu düşünün. Benim için şunu yapmazsan, bana para vermezsen ben şunu şunu yaparım, şu kötülüğü sana yaparım diyor. Siz tek seferlik bu kişiden kurtulmak için ona bir para veriyorsunuz.
Hı hı.
Adam parayı alıyor gidiyor. Aradan 3-5 gün geçiyor. Diyor ki benim param bitti, tekrar bana para ver. Yoksa sana kötülük yapacağım diyor. Tekrar şantaj yapıyor. Siz diyorsunuz ki yeter ki parayı vereyim, yeter ki gitsin.
Böyle.
Ama artık bu kötü niyetli ve şantaj yapan kişinin öğrendiği şey, param bittikçe ben buraya geleceğim ve bu kişiden parayı alacağım. Dolayısıyla bu adamı susturmanın yolu, bu kişiyi artık şantaj yapmasını engellemenin yolu, ona olan para akışını bir şekilde durdurmamız gerekir ki artık bir daha gelmesin. Çünkü biz verdikçe tekrar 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 gelecektir ve hiç sonlanmayacaktır bu durum.
Evet. Evet, bilişsel davranışçı terapi birçok hastalıkta olduğu gibi obsesif kompulsif bozuklukta da oldukça etkili. Bu konuyu değerli konuklarımla konuştuk. Programımız burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.